Arkadaşlar merhaba. Tencere, tava hep aynı Java psikolojisine bürünüp bazı arkadaşlar yazılımdan sıkılıp pilotluk gibi kariyer rotalarına giriyorlar. Yani yazılımdan sıkılmayla ilgili önceki podcastlerde biraz bahsettik ama bugün biraz bu pilotluk petinden, yolundan bahsedeyim size. Olan bir şey çünkü benim yakın çevremde bile 6-7 tane arkadaşım bunu denedi. Şu anda 4 tanesi de bayağı Türk Hava Yolları'nda pilot olarak çalışıyor. Hallerinden memnun gibiler. Yani günün sonunda baktığınız zaman çok maliyetli bir iş. Hani maddi maliyetinden bahsetmiyorum. O kısım halloluyor. Burs şeklinde ilerliyor ama 29-30 yaşlarında bir kişi sektörde işte 5-6 sene çalıştıktan sonra böyle bir geçişi yapması psikolojik olarak bir hayli de yorucu olsa gerek. Mentalite olarak birbirinden çok ayrı dünyalar. Birinde tamamıyla işte masa başında statik bir, hani fiziksel anlamda statik bir hayatınız varken öteki türlü her ne kadar pilot koltuğunda otursanız da sürekli git Allah git bir durum var. Bu konunun özünde tabii hatalı meslek seçimi var. Yani birçok arkadaşım yazılım mesleğine girerken hala 2023 yılında bile bir yazılımcının nasıl bir hayat tarzı olduğunu bilmeden bu işe giriyor. Ve işin, sektörün içine girdiği anda bazı noktaların kafada yanması, ışıkların bu hani sonraki dönemde bir şekilde şimşeklerin çakması da size çok büyük bir maliyet olarak dönüyor. 15-20 yıl önce hani bizim YouTube kanalı gibi kanallar yoktu zaten. Bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi dediğiniz adamı sokakta kolay göremezdiniz. Bugün artık kanallar var. İnsanlar anlatıyor, ediyor. 7 sene önce başladığımız bu kanalda zaten ayakları yere basan, gerçekten ne istediğini bilen yazılımcıları piyasaya kazandırmak. Türk ekosistemine kazandırmak diyelim. Bir yazılımcı hani insan yazılımdan neden sıkılır gibi düşünsek. Daha doğrusu bu pilotluğu seçen arkadaşların gerekçeleri neler diye mesela bir sorsak. Bunun en başında abi yazılım işi çok stabil değil gibi bir gerekçe duyuyoruz. Doğru mu? Doğru. %100 doğru ve bunun bu şekilde olduğunu bilmeden bu işe girdiğin zaman sonraki petler rota farklı yerlere gitmiş oluyor işte. Statik ne demek? Yani stabillik ne demek? Statikten ziyade çalışma saatlerin çok belli değil. 20 sene sonra kendini nerede göreceğin belli değil. 20 sene sonra iş bulup bulmayacağın, nasıl bir işte çalışacağın belli değil. Gerçekten kaç para kazanacaksın, çok mu zengin olacaksın yoksa işsiz mi kalacaksın, bu da belli değil.
2 gün önce Manchester United Galatasaray maçına bilet almıştım. Manchester'da izlemek üzere. Bu maçı mesela ben evimde izlemek zorunda kaldım bir deadline yüzünden. Bizim hayatımız böyle bir hayat. Şimdi bunu iyi ya da kötü anlamda söylemiyorum. Yani bu bir karakteristik bir konu. Elbette hani tamamıyla ucu bucağı <laughs> belli olmayan bir iş de yapmıyoruz ama standart bir meslekle sen bunu kıyasladığın zaman farklı boyutlardayız. Maddi anlamda da bu böyle. Gerçekten işsiz de kalabilirsin bir anda. Bir anda çok büyük paralar da kazıp işte milyon dolarlık işler de yapıp dünyayı değiştirebilirsin. Hep kendini tanımaktan geçiyor bütün mevzu. Yani sen nasıl bir hayat peşindesin? Tatilin belli olsun mu istiyorsun? İşte 20 sene sonra nasıl bir promotion alıp nasıl bir rütbede olacağını bilmek mi istiyorsun? Ne zaman emekli olacağını mı bilmek istiyorsun? Aylık kaç para net gelirin olacak, bunu mu bilmek istiyorsun? Bu konularda pek riske açık bir adam değilsen yazılım mesleği seçme dostum. 2 kere 2 4. Bu bu şekilde. Statik, normal, hani insan gibi çalışan yazılımcılar hiç mi yok? İnsandan kastım yani biraz daha böyle şey tabirle diyeyim. Hani memurvari gibi çalışan yazılımcı hiç mi yok? Var. Ama işinde tutkuyla ilerleyen, hani büyük şeyler hedefleyen, büyük işler başaran, herkesin anlayacağı dilden çok iyi paralar kazanan yazılımcılar tutkulu adamlar. Ve bu tutku hani öyle bir boyutta ki isteyerek yapmayacağın bir şey, hani şöyle diyeyim, gerçekten sevmeden bir milyonluk proje yapman mümkün değil. Ve o tutkuları insanların o şekilde çalışma motivasyonu oluşturup güzel yerlere getiriyor. Yazılımda çok para varın aslında özündeki kısım bu. İnsanlar bunun peşine gidiyor. Zannediyorlar ki yazılım yazarak işte çok para kazanacaklar. Hayır, öyle değil. O tutkuyla ürettiğin, yerine göre gece gündüz çalıştığın, hafta sonu çalıştığın, her şeyini verdiğin anda iş gibi gelmiyor sana zaten ve öyle güzel yerlere, güzel ufuklara yelken açabiliyorsun. Sen şimdi böyle bir kafayla bu işe girdin. Baktın o çok bir tutkun da yok. Saat işte sürekli saate bakıyorsun. 6 olsa da evime gitsem diyorsun falan filan gibi moddaysan. Evet, pilot ol sevgili dostum. Şimdi pilotluk pembe bir dünya mı? Bana sorarsan o da değil. Şimdi ben o işi yapmıyorum ama arkadaşlarımdan geri aldığım bildirimleri size biraz paylaşayım. İster istemez belki olabilir bu kanaldan da öyle şeyler düşünen, planlayan. Arkadaşlar en baştan büyük bir kontratın altına imza atıyorsunuz. Fiyatı tam, ücreti tam bilmiyorum ama ciddi bir 100 bin euronun üzerinde olması lazım. O eğitimin bir maliyeti var. Bu maliyet sizden işte önümüzdeki maaşlarda kesiliyor. Yani mezun oldunuz, pilot olmaya başladınız. Maaşlarınızdan kesilecek şekilde bir ödeme planı oluşturuluyor. İlk başta sizden para almıyorlar bildiğim kadarıyla. Bununla beraber belli sağlık riskleri var bu işin. Yani fazla radyasyona maruz kalıyorsunuz. Bu sadece cihazlardan gelen radyasyon da değil. Çok bildiğimden değil de sürekli işte güneşe yakın, kısmen yakın diyeyim, bir şeyde hareket ettiğiniz için Uzay boşluğunda. Uzay boşluğu doğru bir tabir oldu mu emin olmadım ama fazla bir ışımalara falan maruz kalıyorsunuz. Bununla ilgili her sene sağlık kontrollerinden falan geçiyorlar. Her ne kadar meslek biraz statik gözükse de, yani hani çok şey tabirle yanlış anlamasın pilot arkadaşlar. Birçok kişi kullanıyor bu ifadeyi. Ya bir bakıma tır şoförlüğü gibi derler ya pilotlar için. Sürekli kendilerini bir şekilde onlar da geliştirmek zorunda oluyor. Yani en azından bildiklerini sürekli diri tutmak zorundalar. Ve bununla ilgili sınavlara falan giriyorlar sürekli arkadaşlar. Senede bir. Parası iyi mi? Tabii piyasadaki birçok mesleğe nazaran iyi. Şu anda açık var mı? Var sanırım. Hala bir talep var. Yani kendini tanıdın, baktın şartlar uygunsa öyle bir geçiş yap. Bunda hiç kimsenin bir şeyi yok. Yani o meslek bu meslekten iyidir, kötüdür gibi bir durum yok. Ama mesela bana kişisel olarak zerre kadar uymayan bir iş. Ki ben havacılığı çok seviyorum. Uçak oyunları falan filan da hala hani simülasyon bazında oynuyorum ama aksiyonlu şeyleri seviyorum. Yani ben gidip standart bir Boeing'le 9 saat otomatik pilotta uçmuyorum. Ne bileyim, Combat Flight Simulator oynuyorum mesela. Oradaki bütün o sistemleri bilmem neleri sonuna kadar kurcalamak etmek, bir aksiyon, işte bütün o füze sistemleri bilmem neler, bunlarla haşır neşir olmak bana daha tatlı geliyor. Sürekli bir aksiyon, bir değişiklik, dinamizm olmalı bende. Bu benim mesleğime de uyuyor yani. Her türlü sürekli sektör evolve oluyor, gelişiyor, yeni teknolojiler çıkıyor. Aynı problemleri farklı teknolojilerle sürekli çözüyoruz, ediyoruz. Yarınını görememek bile bazen beni hani değişik hissettiriyor yani. Çünkü dünya hayatı da böyledir. Hep sen hayaller, planlar, bilmem neler kurarsın. Bakarsın bambaşka şeyler olur hayatında. Çoğunlukla planlar bazen ulaştığında seni mutlu da etmeyebiliyor. Yazılım sektörü bu anlamda bana mesela %100 oturuyor kafa olarak. Lafı çok uzatmayacağım arkadaşlar. Hep dediğimiz konulardan bir tanesi kendini tanımaktan geçiyor. Ve mümkün mertebe her iki alanda, üç alanda, yani mesleği doğrudan yapan insanlarla bol bol konuşmanız gerekiyor. Biz bundan çok kaçınıyoruz. Hep çekince oluyor yani. Bir meetup'a gittiğin zaman sor abi. 17 yaşındayım, 16 yaşındayım, ayıp olur mu, yanlış mı olur, pot kırar mıyım falan diye şey yapma. Gel bana sor meetup'ta. Geliyor bizim meetup'larda arkadaşlar, böyle konuşuyoruz, ediyoruz. Gelin konuşalım yani, bana gidin, başkasına gidin, gidin pilotlarla konuşun, bir şekilde vurun kırın parçalayın, işin özüne girin. Ha girdin, her türlü şey yaptın, yine mutsuz olma şansın yok mu? Var. Hayatın içinde böyle şeyler. Ama en azından şunu de, yani ben bu mesleği seçtim ama hakikaten elimden geleni yaptım bunun inceliklerini öğrenmek konusunda. Bunu yaptıktan sonrası biraz da tevekkül konusu ön plana çıkıyor diyebiliriz. Podcast'i kapatmadan önce LinkedIn'de ve Instagram'da paylaştığım bir konu var. 12 Ekim'e kadar 12 Ekim'den sonra diyeyim bir tane video yayınlayacağım. Bu videoda Türkçe materyal üreten YouTube kanalı olur, Medium olur, Instagram olur, yazılım, bilişim, robotik, elektronik gibi konularda içerik üreten <clears throat> fazla takipçiye ulaşamamış, ulaşmakta zorlanan arkadaşları promote edeceğim bir video yayınlayacağım. 12 Ekim'e kadar bu arkadaşlar bana Instagram ya da LinkedIn üzerinden ulaşabilirler. Profillerini gönderebilirler. Onların da profillerini anlatmış olacağım. Tabii tavsiye şeklinde olmayacak. Onu da baştan söyleyeyim. Çünkü hepsine çok ciddi kontentine zaman ayırmam mümkün değil. Ama Türkçe bir içerik varsa, eğer içeriği hiç oluşturmadıysanız, yani bugün de başlayabilirsiniz kanal yapmaya. Üçer tane video ya da 3 tane işte Medium makalesi koyun. Onu da benimle paylaşırsanız size bir başlangıçta olabilir. Böyle bir aktivite de yapacağız 12 Ekim'den sonra. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere arkadaşlar.